Öküz başlı antilop sesi geliyor. Aha. Niye kaçıyorlar? Benimle alakası yok. Benimle alakası yok. Aslan mı var? Bir dakika, aslan oluyor var o zaman. Hayır hayır hayır, bu benden kaçmıyor. Bu benden kaçmıyor, bir dakika. Burada var bir şey. Benimle gram alakası yok bu kaçışın. Bu kaçışın benimle gram alakası yok. Burada aslan var o zaman. Oğlum bunlar benim ışığı görüyorlar mı görmüyorlar mı? Aha! Gece gece ne yapıyorsun sen orada? Sen orada gece gece ne yapıyorsun? Bakın şu anda saat kaç arkadaşlar? Telefondan bakın. Gece on buçuk. Gece on buçukta gitmiş orada antilop avlayacak ha? Sakin ve çok zor. kırk sekiz puan oluyordu zaten bunlarda. E bu arkadaş da zaten kırk sekiz puan. Ben buna bir tık yaklaşacağım. Şu an dürbünümde de gece görüşü var. Ve bu arkadaşım burada iki yüz kırk metrede. Ben buna birazcık yaklaşacağım abicim. Buna biraz yaklaştıktan sonra bir atış deneyeceğim. Şu anda çok uzağız. Şu anda çok uzağız. Bakın burada. Yanlış dürbünü çıkardım bu arada. Bekle. Lan oğlum dürbünüm kaçtı? sekize koymuşum ha. Burada sakin. Çok zor diyor abicim. Bu kırk beş kırk sekiz puan arası e, elmas bile olabilir. Elmas bile olabilir. Yeteri kadar güzel bir atış yapabilirsek elmas olabilir. Bakın yalanıyor şu anda, görüyor musun? Bak görüyor musun nasıl yalanıyor? Gecenin onunda sen git oradan öküz başlı antilop avlamaya çalış. Var mı lan öyle? Vallahi ava giden avlanır ha, ben sana söyleyeyim kankacım. Başka var mı diye bir yandan bakıyorum da etrafa. Başka da yok gibi. Şu çalılara çok değmeyeyim ben abicim. Evet, dürbünüm, gece görüş dürbünüm çok iyi olmadığı için biraz yaklaşmak istiyorum buna. Biraz daha yaklaşmak istiyorum. Böyle yüz elli metrelere falan düşürmek istiyorum. Çünkü üç yüz metredeyken atış yaparsam bu arkadaş yemeyebilir o mermiyi. Çünkü silah çok sekiyor. Ama böyle yüz ellilere düşürüp de atış yaparsam işte o zaman bu aslanı avlama şansım daha yüksek. Tamam, orada sakin bir şekilde yatıyor. Bak sen şuna ya. Gece on buçuk olmuş, sen gidip uyumadın ha. yüz altmış bir metre diyor. Şunu bir spotlayayım. yüz elli yüz yetmiş metrede. Okey, artık atış yapmaya yaklaştım çünkü daha fazla yaklaşırsam beni artık hissedecek abicim ve bunu kaçırmak istemiyorum. Dürbünümü açtım. yüz elli metreye ayarladım. Sakin ol. Nefesimi tuttum.
Ve görüşürüz kankacım. Ve görüşürüz kankacım. Sağ akciğer olması lazım. Sağ akciğer. Düş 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 düş. Düş yavrum düş. Gece gece beni uğraştırma. Gece gece beni uğraştırma. Hadi eyvallah. Haritam mosmor oldu. Ben gidip alayım şunu bir. Şuna da bir reload et. Çek çek çek. Mermiyi çek. Mermiyi koyacaksın oğlum. Yeni bir tane gelebilir. Tamam. Gerçi ateş ettikten sonra yenileri gelmiyor da. Oraya bir yere düştü. Gayet güzeldi bu arada. Gayet güzeldi. Hızlı. Çok hızlı gidip alalım abicim. Çok çok hızlı gidip alalım abicim. Tamam. Oğlum bir bulsana şunu. Bizim vurduğumuz aslan nerede? Bir bulsana. Bak burada kan izi var. Buradan böyle gelmiş. Aha. Gel gel burada gel. Ben buldum sen gelene kadar. Püh, püh. O ne? Tavşan. Önemli değil. Evet efendim, az önce vurduğumuz çok zor seviyeli aslanımız. Afrika aslanı ha. Hadi eyvallah. Hayvan gibi pençeleri var. Nerede o? Bizim köpek de orada takılı kalmış. Şunu bir açıyorum. Umarım ya altın olduğu kesin de bir elmas çıkmaz mı be? Geliyor. Geldi. Altın. kırk altı puanı var sevgili arkadaşlar. Daha doğrusu kırk dört puanla altın oluyormuş. Ben kırk altılık bir atış yapmışım. iki puan daha fazla atsaymışım eğer. E, elmas oluyormuş bu arkadaş. iki yüz otuz dört kilogramlık bronz renkte bir e, Afrika aslanımız. Efendim tipi de böyle. Attığımız mermi de şu açıdan atmıştım. Direkt karaciğer ve sol akciğerine gitmiş, delmiş. Ve bu arkadaşımız çok fazla hareket etmeden düşmüş. He? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şahane. Şahane abicim, şahane. Evet, direkt bunu şöyle taksidermize edelim ve yolumuza devam edelim. Bak bak, gün doğumunu görüyor musun? Savana. Afrika haritasında gün doğumu sabahın köründe. Aha. <laughs> Bir dakika. Bunların hepsi dandik ama. Öküz başlı antiloplar. Öküz başlı antiloplar. Bize aslan lazım. Bize aslan lazım abicim. Yok. Bak ayak seslerini duyuyor musun? Nasıl kaçıyorlar? Nasıl kaçıyorlar? Bu ayak sesleri e, aslandan kaçan hayvanların ayak sesleri. Bak güm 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 ediyor. Bu onların sesleri. Burada avlanan bir aslanımız var. Bak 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 bak. Aha, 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 peşlerine yok lan. Aha. Dur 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 dur. Kanka nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Beni de alın, beni de alın. Şş, beni de alın oyuna, beni de alın. Aha burada. Orada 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 orada. Dur. Dur bir dur, ona nasıl bakarım? Onu nasıl görürüm? Benim mekana doğru gittiler ha. Oğlum gördün mü lan? Hayvanları nasıl kovalıyor?
Şimdi oraya bir yere gitti. Kayboldu. Çünkü orada bir tepe var abicim. Tepenin hemen alt tarafında bir yerde bak. Şuralarda bir yerde. Olması lazım. Ben de aslanı çağıracağım. Aynen bu. Gel bakayım bu tarafa. Burada avlayabileceğim başka şeyler var. Gel. Şu köpeği de bir yatırayım da. Hadi kankam gel buraya. Hadi. Doğru biliyorum. Buralarda bir yerde abi bak. Oralarda bir yerde. Hadi kankam. Göster bana kendini. Ulan buradan koşuyordunuz işte ya. Nereye gittin ki? Alo. Çok mu uzaklaştı? Onların peşinden koşuyordu. Avlanmak için de. Gittiler mi? Aa, nerede? Hey! yüz otuz metrede. Çek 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 silah çek. Çek silah çek. yüz elliye aldım. Bekle. Önü de nereye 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 nereye? Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Sol ciğerden yedin kankam. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur. Nane yedi. Direkt düştü sevgili arkadaşlar bakın. Az önce avlanan aslan buydu. Hadi eyvallah. Geliyorum kankacığım. Geliyorum kankacığım. Sol akciğerinden direkt yedi. Hemen gidip ona bir bakalım. Ee, kırk yedi puanlık olan aslan buydu. Zaten kırk sekiz oluyordu aslanlarda puan. Yani bunun e, altın olduğu garanti. Fakat e, bir şans elmas olur mu diye düşünüyorum. Onu da bir göreceğiz. Hayati organ vuruşumu bir ona bakacağım önce. Hayati organ vuruşumu bir bakacağım. Aynen öyle. Sol akciğerden yemiş bu. Şimdi bu arkadaşım buralara bir yere geldi, düştü burada direkt. Bak çok gidemedi. Çok gidemedi. Bana nasıl bağırıyordu? Bir şeyler hissetti. Önce ayak sesimi duydu. Sonra arkasını dönüp bu tehlikeden uzaklaşmak isterken ahanda buradan naneyi yedi. Orada yatıyor oğlum. Çok tatlı değil mi lan? Dur dur dur, o ne? Ceylan. Aba. Hadi git kuzum, işine git yavrum. Git yavrum. Bak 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 bak. Şş, şş. Bak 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 bak. Yeleli meleli. Ha, yanlış olmasın. Şuna bakar mısınız? Bu neymiş be oğlum? Bu neymiş be, gözlere baksana. Kankacığım bıyıkların bıyıkların uzamış ya. Patilere matilere bak ya.
Çok güzel. Açıyorum efendim, altın çıkması dileğiyle. üç, iki, bir, hop, altın. Bebeğim, vallahi düşeceğim sana. Efendim iki yüz otuz bir kilogramlık bronz renkte ee, bir erkek aslanımız var. Çok zor derecesi. kırk beş nokta seksen yedi puanlık bir atış yapmışım. Bu hayvan zaten kırk dört ile altın oluyormuş. kırk sekiz ile elmas oluyormuş. Elmas olmuyordu bu hayvanın. Kupa derecesi yetmiyordu. Şöyle gösterecek olursam şu açıdan ateş etmiştim. Bakın şu açıdan ateş etmiştim. Ee, çok da tatlı bir atışmış. Attığımız mermi hem midesini hem sol akciğerini hem karaciğerini götürmüş sevgili arkadaşlar. O kadar ki tatlı bir atış yapmışız. Bu sağ taraftan gelen ses ne lan? Şuna bak. Evet, bunu taksidermize diyelim, alalım. Ee, avlanmaya devam edelim efendim. Acayip sesler geliyor ya sağdan soldan.